Merhaba arkadaşlar, bir Hamam'la HamamZ bölümün... Oo, çok karmaşık oldu. Hamam'la bir HamamZ videosunda daha beraberiz. Ben Emre, Kenan şurada bir yerde.
Şimdi bu bölümün amacı ne?
Bu bölümün amacı Kenan'ın zombisini öldürdüğümü ve itemlerini aldığımı göstermek.
Belgelendi.
Haha. Kenan.
Emre, şimdi Sentrozluk'a geleyim mi ben?
Bir dakika. Ben Bazel'e 400 metreyim. Tamam mı? Sentrozlak'a da 400 metreyim. Sentrozlak'ta buluşmaya ne dersin?
Tamam, ben 1200 metreyim, geliyorum.
Oh, oh, zombi, le zombi. Ah, ah, ah.
Le zombi.
Oh, kötü durumdayım.
1200 metre bayağı sürecek ama muhabbet edelim.
Evet. Şimdi benim 450 metrem var. 450'yi ikiye bölersek. Abi adam var burada. Bismillah. El bombası!
Oha, el bombası mı kullandın?
Kullanacağım. Aa!
Ne oldu?
Keseceğim ben beni. Aa! Aa! Zombi! Tamam.
Ha, adam zombiye mi dönüştü?
Hayır. Zombi daldı.
Ha.
Adam kaçıyor.
Ha, daha hoşuma gelemedin.
El bombası harcadım lan sana, kaçamazsın. Aa! Şaka lan, kaç. Şimdi denizde tek başıma yüzüyorum. Koparsam da anlama şansım yok.
Nasıl, bıraktın mı adamı?
Evet.
Niye?
Çünkü itemi yoktu, bir şey yok.
Sentrozlak'ta ama yok.
Ne? Sentrozlak'ta değil ki adam. Kenan.
Efendim.
Şimdi Sentrozlak'ın yazısına zoomladığımızda yazı daha büyük görünüyor. Ne diyeyim bilemiyorum şu an.
Bence burada videoyu kes.
Hayır. Kesmek yok.
Bu bir sanat.
Şimdi bir de Romero yazısına zoomlayalım.
<laughs>
O da büyüyor. <laughs> Karmi'yi deneyince onun da büyüdüğünü görüyoruz.
Kes, ben Sentrozlak'a varınca devam edelim.
Senin de sen Rozlak'a varman oho. Aa, artist giriş yapmayı unuttuk. Yapayım mı?
Bu şimdi başlı başına bir bölüm mü oluyor?
Evet. <clears throat> Previously on HamamZ.
Geçen bölümde bunu yapmış mıydın?
Hayır. Çünkü o kadar zaman olmuştu ki geçen bölümde, önceki bölüm, yani The Day After Tomorrow gibi ama geçmişi işaretlemeye çalışıyorum. Anladın mı? The Day Before Yesterday.
Tamam.
Yani o kadar zaman olmuştu ki bir önceki HamamZ videosundan.
<laughs> Hatırlamıyorum.
Hatta hatırlamıyorum ne oldu. Yani böyle zombi kestik falan diyebilirdim anca. Ama şimdi hatırlıyorum. O yüzden yapacağım. Previously on HamamZ. Emre ve Kenan
Bu bölümde item kasacak.
hayır, St. Roselock'ta item kastıktan sonra Basel'e doğru ilerlediler. Basel'e ilerlerken Kenan'ın dikkatini kocaman bir bina çekti. Bu kocaman binaya doğru ilerlediler.
Görmek için alttaki linke tıklayabilirsiniz.
Kocaman bina, kocaman bina kocamandı. Sonra böyle teleskop falan vardı zaten ama oraya boş ver. Şimdi bu binaya